Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Hayır, şey oynamıyoruz. Slime tepki video. Ay, ben bunu görmeyeceğim. Arkadaşlar götür. Bakın. Nasıl hiç. Bir dakika. Kanstayla nasıl? Nasıl? Slime. İşte bu ya. Ben bunları işte. Arkadaşlar yakında hayat yapacağız. Çok yakında. Oo. Arkadaş biz bir yakında gülme challenge, gülmeme challenge oynayacağız. So, açıklamada kısmı var. Bu arada ko kod yeni olarak istiyoruz. Oha, yüz otuzuncu bölüm yuh. Taraf diye gidecek. Ben kesin biliyorum. Taraf böyle gidecek. Şöyle dedim yani, şöyle bakın. Şöyle taraf deyip böyle gidecek. Arkadaşlar on milyonda yüzümü göstereceğim size. Söylemeyeceğim. Hayır, hayır göremezsiniz. Ben bunu ellemek istiyorum artık. Videolar adamın uykusunu da geçip. Oğlum Ama küçük slime. Beyaza bak, kar rengi. Oha, tekrar iyileşiyor lan. Slime'a bak. Hiçbir şeye gerek yok. Kendisi böyle kendini kapatıyor. Sen yap, sen yapma reis. Zaten o kendisini kendi ne o kendi yapar. Of. Oğlum oraya ay. Arkadaşlar. Ben ona sırtta hopalı. Arkadaşlar herkese arkadaşlar bunu bir buraya kadar uzatalım. Evet, çünkü çok çok uzun oldu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Şunu da yapayım bakalım. Bu ne? Markaların dublajları biliyor muydunuz? Biliyordum. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz ve bay bay.